Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yıldız Big Boss Spinner'dayım abi. üç K'lık bir kasam var. Şöyle binden bir satın alma yaptık. Bu aralar farmda bayağı zorluyor. O yüzden farma çok yanaşma niyetinde değilim. Hasanco, kasanın üçte birini verdim Hasanco. Sensiz olmaz. Devam. Hasan. Abi dörtlemen lazım. Çok kaçarı yok bu işin, dörtlemen lazım. Devam hayatım. Güzel. Üçüncü geldi. Dördüncü yolda mı Hasan? İki katını atıp güzel bir ödeme vermen lazım. Kasan minnacık Hasan. Üzdün beni. Bu arada arkadaşlar oynadığım güvenli siteleri aşağı yorumlar kısmına yapıştırıyorum. Beraberinde aynı linkin içerisinde Telegram kanalı mevcut. Canlı yayınlara katılmak iste- isteyenler canlı yayınların haberini Telegram'dan veriyorum. Oraya bekliyorum sizi. Hasan'ın gelmeyişi şu an benim kafamı karıştırıyor. O yüzden şu an çok odaklanamadım diyeceğim de bu saatten sonra gelsen diyeceğim, neyse geliyor. Lan double çek lan. Double Hasan çek lan. Sekmeden gelmen lazım Hasan. Gerçekten diyorum şu an sekmeden gelmen lazım. Aman avradım. Üçüncü geldi hem de eli boş geldi ya. Al abi all in. Battı balık yan gider ya. Hasan iki el vermedin, üçüncü el vermezsen Amazon'da artık kimler yesin seni Hasan? Hasancı müdahale sever Hasancı. Güzel abi, üçüncü de geldi. Hasanlardan on katına yol yapmak istiyorum ya. Neyse tatlı balıklar açtın.
Hasan dördüncüyü yapıştır Hasan. Abi yo, ooo, double geldi, mükemmelsin. Devam. Harikasın Hasan. E bir tane daha ver o zaman. Yani şöyle beş Hasan'a bakınca, özür dilerim altı Hasan'a bakınca altı yüz kırk sekiz lira harbi bir para değil yani. Bazuka ile geldin. Sen gidersin buradan on katına. Yaparsın. Yani boş gelmekte zirve yaptın ama en azından güzel Hasanlar topladın. Bir tane daha Hasan yapıştırırsak üç katındayız garanti. <laughs> Abi sen bu elden on katını da garantilersin ya. Sen bu elden on katını da garantilersin. Boş geçme Hasan. Bombalarla geldi. Patlat çiçeğim. Hadi bebeğim. Oh süpersin. Hasan iki tane daha gelsen on katındayız be Hasan. İki tane daha gelsen on katındayız yavrum. Yapıştır bir Hasan daha yapıştır. Neyse abi önümde daha on spin daha var. O on spinde iki kere de gelirsin diye düşünüyorum. Son bir Hasan kaldı abi. Turnayı gözünden vurmaya son bir Hasan. Abi geldiğim kasayı şu an geri topladım. Asıl kar bu saatten sonra. Hasan altı üstü bir tane vereceksin lan. Altı üstü bir tane vereceksin. Güzel. Onu da vermeyeydin yani. Devam. Hadi bebeğim. Artık sahne senin. Ne tür şov yaparsın bilmiyorum. Ama güzel bir ödeme verirsin. Uhu! Bebeğimsin. Koca koca balıklar açtın. Yapıştır hayatım. Güzelsin. Hasan. Kocaman balıklar buluyorsun Hasan.
Hasancu. <laughs> Bayılıyorum ya senin bu on katında yaldır yaldır gelmene. Yemin ederim bunun üzerine bir keyif kahvesi içilir ya. Büyüt bebeğim onu. Turnayı gözünden mi vurdun artık? Turnayı parçaladın mı? Devam bebeğim. Hadi yüz daha güzel ödemelerini bekliyorum ya. Daha güzel ödemelerini bekliyorum Hasan. Abi ne oldu? Niye neyi, neyi kesti diyecektim, geldi. Çarp Hasan. Oh, tokat Hasan. Hadi bebeğim. Gelmeye devam Hasan. Abi ne güzel balıklar yapıştırdım be. Koca koca balıklar. Devam bebeğim. Gelsin Hasan. Hadi son Hasan. Sen bu kadar verdin. Ben daha durmam. <laughs> Daha zorlamanın anlamı yok çünkü. Kanalıma yeni gelen arkadaşlar lütfen videodan çıkmadan önce abone olmayı, bildirim sesini açık tutmayı unutmasın. Oynadığım güvenli siteleri de yorumlar kısmına yapıştırıyorum. Herkes kendine cici baksın diyorum. Görüşürüz.